Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni video ile sizlerleyiz. Yanımda Ayşegül Hanım var. Ayşegül Hanım'la beraberiz. Kendisi Türkiye'den geldi. Niçin geldi? Neden geldi? Hepsini soracağız. Öncelikle arkadaşlar kanalı takip etmediyseniz takip etmeyi, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Cansınız. Başlıyoruz. Merhaba Ayşegül.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Siz?
Ayşegül, kendinden biraz bahseder misin?
Tabii bahsedebilirim. Ben Ayşegül, şu an Endonezya'dayım. Jakarta'dayım şu an.
Hı hı.
Buraya bir yarışma için gelmiştim. 5 ay önceydi bu yarışma. 6 ay da olmuş olabilir. Yarışmanın ismi Dangdut Akademi Asya Inam. Bu ilk defa bu yarışma diğer Asya ülkelerini de içine alıyor. Singapur, Filipin, Brunei, Timor-Leste, Endonezya, bütün ülkeler var. Bir de ayrıca bu sene Türkiye'yi de içine alıyorlar. Bu Türkiye'yi içine aldıktan sonra her ülkeden 5 yarışmacı. Ben de o 5 yarışmacıdan birisiydim. Geldim, şarkıları söylemeye başladım. Şarkılar bu arada Dangdut, geleneksel onların şarkıları. Onları söylemeye başladım. Ezberim de çok iyidir. Sonra ben yarışma sırasınca aniden ben rahatsızlandım. 3 tane şarkı söyledikten sonra ben 2 hafta hastanede kaldım Endonezya'da. Böbreğimde taş vardı. O böbreğimdeki taş sıkıştı, bütün organlarıma enfeksiyon yaydı. Sonrasında zatürre oldum ve oksijen maskesiyle bayağı 2 hafta Endonezya'da kaldım. Bir operasyon geçirdim Endonezya'da. Bu süre boyunca çok duygusal anlar yaşamıştım burada. Çünkü yarışmaya geri dönmek istiyordum.
Hı hı.
O şarkıları hala ezberlemeye devam ediyordum ben o hastanede. <laughs> Ben işte sonra hastanede kalırken hala şarkıları ezberlemeye devam ediyordum. Sonra Indonezya TV'nin sahipleri artık gördü, baktı bu kız hala ezberliyor şarkıları, duygusal bir ortam var.
Hı hı.
Geldiler dediler ki Ayşegül, seni İstanbul'a göndermek zorundayız çünkü sen şu an kötü durumdasın. Ameliyat oldun, dinlenmen gerekiyor, tekrar şarkı söyleyemezsin, oksijen maskesi kullanıyorsun.
Hı hı.
Sonrasında böyle olunca işte beni dediler ki sen Dangdut Akademi Asya'nın 7. Diğer sezonuna geleceksin, alacağız seni dediler.
Evet.
Ben de orada teşekkür ettim. Sonra İstanbul'a gittim. Sonra İstanbul'dayken de tekrar buraya geri dönmek istedim. Çünkü tek istediğim şey aslında huzur, mutlu olmak. Böyle açık konuşuyorum. Evet, Türkiye'de de çok huzurluydum fakat şimdi biliyorsunuz benim yaşımdaki gençler, 25 yaşındayım. Benim yaşımdaki gençler daha çok dünyaya açılmak istiyorlar, yeni farklı yerler görmek istiyorlar. Hele bir de yeteneklerimiz varsa bence bunu değerlendirmeliyiz ki ben de bunu istiyorum.
Burada dangdut şarkıları, Bahasa Endonezya pop şarkıları, İngilizce şarkılar, Türkçe şarkılar söyleyebiliyorum. Ve burada bir şeyler yapmak istedim. Takipçilerim günden güne artmaya başladı burada.
Hı hı.
Yani bu yüzden buradayım. Şu an burada yaşamak istiyorum. Burada şarkı söylemek istiyorum. Gitaristlerim var. Her şeyim hazır. Sadece şu an adım adım ilerlemeye çalışıyorum.
Çok güzel anlattın kendini.
Hı hı.
Bu Dandung Akademi demiştin değil mi?
Hı hı.
Orada peki tekrardan birkaç videolarını da izledim.
Dangdut Akademi.
Seni tanıyanlar da var.
Evet.
Endonezyalılardan bazıları hatta denk geldim. Onlarla röportaj yapacağım dedim Ayşegül'e.
Hı. Hı hı.
Aa falan filan diyenler var.
Hı.
Hatta bir önceki videolarda Tarık'ın eşi de aynı şekilde seni tanıyordu.
Hı. Aa.
Endonezyalı kardeşlerimiz. Peki Endonezya hakkında ne düşünüyorsun?
Endonezya, macera dolu Endonezya. Endonezya genel olarak benim için güzel bir ülke. Çünkü ben nasıl desem, küçüklüğümden beri sürekli böyle tropikal alanlara çok ilgi duymuştum. Sıcak, çok sıcak. Evet, bu biraz beni yoruyor. Aslında sıcaklığa da alıştım. Yemeklerine de aslında alışmaya başladım. Yani ilkten alışamadığım zamanlarda kendime şunu diyordum: Ayşegül sen de onlar gibi elinle yersen belki bu iş çözeceksin. <chuckles> Sonra bir şekilde başladım. Şimdi yiyorum yani. Endonezya yemeklerini de yiyorum. Sadece baharatlı spicy sambal yemiyorum. O biraz inşallah yani.
Evet. Alışırsın zamanla. <laughs>
Sıcağa da alışmaya başladım artık. Yani dışarıda oturabiliyorum. Klimaya da ihtiyacım olmuyor.
Hı hı.
Onun haricinde insanlarını da seviyorum. Güler yüzlüler. Sürekli güler yüzlü insan görmek benim için çok mutluluk verici bir şey.
Evet.
Çünkü ben karakter olarak eğer böyle mutsuz bir yüz ifadesi gördüğüm an ben yok ben bitti. Beni de düşürüyor. O yüzden ben sürekli enerjik olan insanlarla olmak zorundayım. O yüzden güzel.
Çok güzel. Peki Endonezya yemeklerini de sevdiğini söyledin. Bazı yemeklerden rahatsız olduğunu söyledin. Özellikle sambal. Ama bir meyveyi söyleyeceğim.
Hı.
Durian meyvesini biliyorsun.
Biliyorum.
Yedin mi?
Yemedim.
<laughs> Çok, çok kötü.
<chuckles> Yemedim çünkü çok kötü kokuyor. Yanına yaklaşamıyorum.
<laughs> Harbi mi diyorsun? Peki Endonezya'nın hangi şehirlerine gittin?
Valla şu an hep Jakarta'daydım ya.
Hep Jakarta'daydın.
Jakarta'daydım.
Daha gezmek nasip olmadı.
Daha gezmek nasip olmadı. Bali'ye de gitmek istiyorum ama daha gezmek nasip olmadı.
Hmm.
Şu an tek amacım ilk önce düzgünce bir şekilde yolumu ayarlamak.
Kariyerini oturtmak.
Aynen kariyerimi oturtmak. Ondan sonra istediğim zaten istediğim kadar gezerim.
Sesin de çok güzel. Zaten videonun sonunda da küçük bir şarkı söylersen çok memnun olurum.
Teşekkür ederim. Olur olur. Dangdut söylerim.
Senin bir meşhur bir şarkın var.
<chuckles> Rindu Berat.
Ayo kita na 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 na.
Aa! <laughs> Şarkını dinlemişsin. Çok güzel. Evet.
Orada biraz daha Türk müziğini olur.
Aa, onun hikayesini anlatabilir miyim? Çok küçük.
Orada biraz daha Türk müziğini na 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 orada eklemişsin, çok güzel olmuş.
Yeah. Evet.
Tabii anlatabilirsin.
Semangat çok kısa anlatacağım. Semangat bildiğiniz üzere bana hep arkadaşlarım, ben o hastanede kalırken bana sürekli şey dediler. Semangat Ayşe, Semangat, Semangat, don't cry, you can do, Semangat.
Sağ sıkı dur.
Her gün bu Semangat'ı duyduğum için ben artık dedim ki yeter artık Semangat, Semangat.
Evet.
Ben de insanım, Semangat yapamayabilirim <laughs> bazen. Sonra ben dedim ki kendime, ben İstanbul'a gidince kendime bir tane dedim şarkı yapacağım. İsmini de Semangat yapacağım dedim. <laughs> Sonra yaptım.
Şarkının adı Semangat.
Evet, Semangat, müziğini, her şeyini ben yazdım. Sözlerini ben yazdım. Yani ilk defa bir şey yaptım. Belki tam olmamış olabilir Endonezcesi ama yani elimden geldiği kadar yaptım ya.
Yo, çok güzel. Aksanlı olmuş, çok güzel olmuş.
<laughs> Evet.
Harbiden. Peki var mı yine böyle hedeflerin? Güzel albüm çıkarmayı düşünüyor musun ilerleyen zamanlarda?
Evet, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Şimdi yine kendim de hiç durmadan yazmaya devam ediyorum. Söz yazıyorum, müzik aranjmanı yapıyorum kendi kendimce. Fakat yine farklı kişilerle şu an düet yapmak için onlarla da uğraşıyorum biraz.
Evet.
İnşallah düet yapacağım insanlar da olacak Endonezya'dan. Öyle.
Yani kliplerde oynamak istersen hani ben de olabilirim yani.
<laughs>
Şöyle bir gösteririm kendimi.
Tabii ki olur.
<laughs> Dikkat çekerim.
Olur tabii ki, neden olmasın?
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum.
Hayır, olabilir canım, ne olacak?
Utanırım ben. Malı.
Hayır, yani farklı yüzler lazım. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Gerçekten de seni takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Devamlı dediğim bir şey var. Dünyayı kadınlar kurtaracak.
Aa.
Ben çok ciddiyim. Bunu devamlı diyorum. Dünyayı kadınlar kurtaracak. Çünkü kadınların sayesinde büyüdük, geliştik, eğitildik.
Evet.
İlk öğretmenimiz annelerdir.
Evet.
Sizler de bir yerlere gelmeniz gerçekten takdire şayan.
Evet.
Mutlu olmanı istiyorum. Güzel yerlere geleceksin diye temenni ediyorum. Peki hani şey diyorlar mı, Türkiye'den sana mesajlar geliyor mu? Ya ne yapıyorsun? Delirdin mi? Oraya niye gittin?
Evet, delirdin mi diyorlar bana. Ne yapıyorsun orada? Başka bir yer mi bulamadın? Amerika var, Almanya var, Avrupa var.
Hmm.
Oralara niye gitmiyorsun? Neden Endonezya'dasın?
İngilizcen de harika bu arada. Mükemmel derecede İngilizcen de var.
Evet, İngilizcem de var. Şimdi insanlara ilk önce şunu anlatmaya çalışıyorum. Şarkı yarışmasındaydım.
Hmm.
Yükselmeye başladım burada. Burada yapabilirliğim çok fazla olduğu için burayı seçtim. Burada yapabilirliğim var ve ben burada olmayı da seviyorum.
Hmm.
Huzurluyum çünkü. Ama arkadaşlarım sen delirdin mi? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Şey diyenler var. Kendi aralarında konuşuyorlar. Ayşegül kafayı yedi. Ayşegül delirdi, Ayşegül tırlattı diyenler var.
Neden? Neden Endonezya?
Neden? Evet, neden Endonezya? Onlar çünkü biliyorsunuz İstanbul ve Endonezya arası toplam 12 saat, 13 saat bir uçuş.
Aynen 10, 11 bin 12 bin kilometre uzak.
Evet, bir uçuş saati var ve insanlar anlam veremiyor ve kıta değiştirdiğim için tamamen, ama anlayacaklardır diye düşünüyorum.
En azından uçuş saatiyle.
Çünkü her insan kendine ait hissettiği bir yer vardır. Benim de kaderimde burası varmış galiba. Çünkü bir anda kendimi burada buldum.
Kolay bir şey değil, zor bir şey. Zor zamanlar da geçiriyorum ama kendime ve Allah'a çok inanan bir insanım. O yüzden her şeyin güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah, inşallah. Mutlu ol. Bir de şey diyeceğim, bu videolarını izledim.
Hı hı.
Yani bildiğin O Ses Türkiye gibi bir program yapılmış.
Evet.
Orada eline mikrofonu almışsın, takır takır Endonezya şarkı söylüyorsun.
Evet.
Hani burada Endonezyalılar seyirci, söyleyen Türk.
Türk.
Şarkı Endonezya dili. Çok dikkat çekiyorsun ve çok fazla latife alıyorsun. Çantik çantik diyenler mi?
<laughs> Evet, çantik çantik.
Yani güzel bir kardeşimizsin. Onların gözünde daha daha güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Evet ya, onlar destekliyor ve onlar şaşırıyor. Aa, nasıl söyleyebiliyor? Yani keşke hasta olmasaydım, o hastanede 2 hafta kalmasaydım ve ben keşke İstanbul'a geri gönderilmek zorunda kalmasaydım. Daha güzel şeyler yapabilirdim ama bunda da bir hayır arıyorum ben.
Vardır.
Belki bunlar olmasaydı ben buraya tekrar gelmeyecektim. O yüzden her şeyde bir hayır arıyorum.
Peki şimdiki kariyerini Endonezya'da devam ettirmek istiyorsun.
Evet.
Oturumunu vesaireni kesinlikle kabul edeceksin. Hani diyeceksin ki ben burada Endonezya'da yaşayacağım diyorsun.
Evet. Evet.
Bundan sonraki planların nedir? Planların hakkında da bize bilgi verir misin?
Şöyle, şu an
Hani ya da yapamadığın bir şey varsa da şöyle bir şey olsa daha iyi olur benim için diyeceğin şeyler var mı?
Ya şöyle, şu an benim amacım aslında ilk olarak oturma ve çalışma vizesi alabilmek. Ve şu an ben istediğim şey hani sadece güzel olan restoranlar diyeyim veya hani biliyorsunuz restoranlar, club'lar, o gibi yerlerde şarkı söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sadece şarkı söyleyebileceğim yer, evet, canlı müzik yapabileceğim yer arıyorum.
Canlı müzik.
Yanımda gitaristim de var. O da bana eşlik edebiliyor. Sadece bunu arıyorum şu an. Yani adım adım olacaksa da her şey adım adım olacaktır zaten. Ama şu an çalışma iznine ihtiyacım var. Şu an turist vizesiyleyim hala. Giriş çıkış yapıyorum.
Hı hı. Biliyorsun Endonezya'da çok zordur çalışma izni almak.
Hmm, evet.
Bir destekçiye ihtiyacın var.
Evet, sponsor olursa çok mutlu olurum.
<laughs> Hayırlısı olsun diyelim.
<laughs>
Buradan ailen seni izliyor, arkadaşların izliyor.
Evet.
Onların dilekleri olacaktır, yorumları olacaktır.
Evet.
Buradan onlara ne söylemek istersin? Gurbettesin aslında.
Duygusal. <laughs>
Aslında gurbeti burada yaşıyorsun. Hani Almanya, Fransa falan diyorlar.
Evet.
Orada gurbet tabii ama adım attığın yerde Türk var. Burada çok nadir görürsün.
Nadir ve burada herkes ve Asya'dayım yani.
Bir de Jakarta'da.
Endonezya'dayım. Yani arkadaşlarım biliyorlar ki çok zorluklar çekerek buraya geldim ben. Çok kolay yoldan gelmedim ve her şeyi kendim yaparak geldim buraya. En önemlisi kendime güvendim ve kendime olan cesaretim arkadaşlarım çok iyi bilir. Ailem de bilir. Arkadaşlarım endişeleniyorlar benim için ama hala benimle gurur duyuyorlar. Buraya kadar gelmiş olmam bile onlar için bir gurur. Çünkü bu dönemde herkes bu cesareti gösteremeyebiliyor. Ve bu yüzden ben de bu konuda kendimle gerçekten gurur duyuyorum ve Allah'a her zaman şükrediyorum.
Arkadaşlarımı seviyorum. Onlar üzülmesinler. Ben burada iyi olacağım. Her şey güzel gidiyor. Ailem <laughs> özledim. Ağlayacağım şimdi.
<clears throat> Ben de duygusalım o konuda. Yani
Arkadaşlarımdan daha ziyade ailemi özledim tabii. Çünkü hani babam bile aynı şeyi söylüyor. Kızım sen delirdin mi? Ne yapıyorsun? Ama onlar da biliyor ki bir şeyler yapmak istiyorum. Bu hayatta. Çünkü hayat çok kötü. Sürekli savaş, sürekli her şey. Bunlardan gerçekten artık iğreniyorum. Bu savaşlardan, bu ekonomik krizlerden, siyasetlerden o kadar çok bunaldım ki ailem artık anladı. Ayşegül sadece huzurlu olabileceği bir yere gitmek istiyor. Çünkü evet İstanbul'da da çok güzel yerlerde çalışıyordum. Ticaret firmasında çalışıyordum, ihracat firmalarında. Ama orada artık huzuru bulamadığım için ailem de bunu fark etti ve bana artık izin verdi. Ayşegül tamam yapabilirsin, biz sana güveniyoruz dediler. Onları çok özledim. Yani zor zamanlar oluyor burada. O zaman annemi arıyorum bazen. Onlara ulaşamadığım zaman zor günler geliyor ama sonuç olarak burada iyi şeylerin peşindeyim ve kendime inandığım için ve Allah'a inandığım için yoluma devam ediyorum. Yani.
tek başına ayakta kaldın.
Evet, tek başıma savaşıyorum.
Takdire şayet. Burayı seçmenin en önemli nedenlerinden birinin huzur olduğunu videonun başında da söyledin.
Hı hı.
Şimdi de söylüyorsun.
Evet.
Senin için önemli olan huzur.
Evet.
Genelde malum insanlar stresten, sıkıntıdan kaçmak için, huzura gelmek için buraları buluyorlar. Neden? Endonezya'da biliyorsun herhangi bir savaş, herhangi bir sıkıntı yok.
Hı.
Hani böyle problemler varsa da biz bilmiyoruz.
Evet.
Çünkü kendi kafamıza göre rahat bir şekilde yaşıyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle.
İstersen su iç, biraz kendine gel.
Yani evet, yani burası benim için ya sadece burası da değil, yani bir sürü ülke var bu dünyada. Sadece burası değil ama burada hani yarışmaya geldim, yarışmaya geldiğim an burada etkilendim, burayı sevdim. O yüzden tekrar buraya gelmek istedim. Yani çünkü hani gerçekten Avrupa var, değil mi? Avrupa var, Amerika var. Ama ben sadece gerçekten yani düzen peşinde değilim. Sadece tabii ki istediğim düzen, istediğim tabii ki güzel bir iş sahibi olmak, güzel bir gelir elde etmek. Ama bunların yanı sıra dediğim gibi istediğim şey huzur, istediğim şey mutluluk. Çünkü artık bu dünyada bunu yapmak çok zor. Ama burada şu an bunun temellerini atıyorum yavaş yavaş. Mutluluğu, huzuru yakalıyorum. Mutlu, huzurlu olunca insanlar bir şeylere daha çok çabuk tutunabiliyor. Daha çok çabuk inancını güçlendirebiliyor. O yüzden böyle.
Kendini anlatıyorsun, güzel anlatıyorsun. Her şey mükemmel.
Hmm.
Umarım istediklerin, hayallerin gerçek olur. Biz de elimizden geleni yaparız, yapmaya da çalışırız.
Teşekkür ederim.
Seni paylaşacağım.
Teşekkürler.
Takipçilerimiz de senin videonu paylaşırlar.
Hı hı.
Bir genç kızın azmedip gurbet ellere gelmesi, her şeye rağmen dimdik, sımsıkı hayata tutunması ve tek başına ayakta kalması takdire şayan.
Hı. Hı hı.
Devamlı söylüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok fazla yok. Hatta Endonezya'da ilksin diye düşünüyorum. Çünkü fazla bir Türk'ün buraya gelip de şarkıcılık yaptığını hiç duymadım ne de gördüm.
Evet.
Belki erkek de vardı ama kadın da yok diye biliyorum.
Şimdi arkadaşlarım var, bu yarışmaya katılan. Diğer, evet, 4 arkadaşım var ama
Türkler. Onlar da burada mı? Yoksa?
hayır. Bir arkadaşım var Pelin Aslı. O da buraya gelmeyi düşünüyor. İnşallah gelecek.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarım daha çok şu an başka şeylerle ilgileniyorlar orada.
Anladım. Kariyerlerini değiştirdiler.
Evet. Ama şu an Pelin Aslı gelecek gibi görünüyor ama ben biraz önce davrandım.
Hmm.
Çünkü biliyorum ki hemen bir şekilde nasıl denir?
Adaptasyon kolay kolay olmuyor.
Aynı adaptasyon proses başlamak lazım. O yüzden bu şekilde başladım yani.
Peki teklifler geliyor mu yavaş yavaş, hani film teklifleri, sinema çekimi, işte diziler?
Teklifler geliyor. Teklifler geliyor fakat şöyle bir durum var. Şu an çalışma vizem olmadığı için ödeme konusunda problem yaşıyorlar.
Çalışamıyor.
Bazıları ödüyor ama bazılarında sıkıntı oluyor. O yüzden şu an çalışma vizemi yapmaya çalışıyorum.
Hmm. Hmm.
Turist vizesiyleyim hala. Singapur'a giriş çıkış yapacağım.
Evet, 2 ayda bir giriş çıkış yapacaksın.
Geri geleceğim. Bir ay.
Bir ay daha uzatabilirsin, 60 gün.
Evet, uzatabilirim.
He.
Evet. Ama işte inşallah bu diğer ay içerisinde bunu halletmem lazım diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
İnşallah yani.
Buradan da seni izleyen yetkili ya da işveren kardeşlerimiz, abilerimiz varsa da Ablalarımız varsa da buradan onlara da duyurulur.
<chuckles> I hı. Evet.
Kardeşimiz oturum izni için destek istiyor.
Evet. Aynen öyle. Çalışma vizesine ihtiyacım var.
İnşallah. <laughs> Hayırlısı olsun.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Güzel bir röportajdı.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Var mı böyle söylemek istediğin başka bir şey? Çünkü beni uzun bir süre yine görüşemeyeceğiz gibi. Çünkü ben yine gidiyorum ormanlara doğru.
Evet. Aa, evet. Her zaman geziyor değil mi arkadaşlar ya? <laughs> Sürekli. Yani teşekkür ederim bu video için. Bana da çok güzel ilaç gibi geldi.
Ben teşekkür ederim.
Sanki hani bu bir video değil de böyle normal sohbet ediyoruz.
Öyle zaten.
Aynen, aynen.
Spontane gelişiyor. Hiç öncesinde bir şey sormadım da.
Çok samimisin. Gerçekten çok samimisin.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Enerjin çok yüksek.
Allah razı olsun.
Yani umarım Allah seni istediğin her yere hızlı bir şekilde getirir.
İkinci bölümü çekeceğiz ama ikinci bölümde büyük ihtimalle sen bana randevu vermeyebilirsin. <laughs> O seviyeye geleceksin yani.
Neden? Aa, olmaz.
Meşhur olacaksın.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Harbi diyorum, meşhur olursun.
Meşhur olursam da hayır, ben unutmam. Bak ben manyağım.
<laughs>
<laughs> Ben buraya kadar gelmiş bir insanım. <laughs>
İbrahim Erkal'ın bir sözü vardır. Unutanlar unutulanları asla unutmazlar diyor.
Evet.
Canısının dizisini izledin mi?
<laughs> Evet.
Ben biraz eski kafayım, kusura bakma.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Ya gerçekten şu an ettiğimiz muhabbet falan, yani ben burada insanlarla muhabbet ediyorum ama insanlar bana yani samimiyetsiz değil de yani senin gibi bana soru soran olmadı.
Samimiyetsiz geliyor. Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Arkadaşların, ailen.
Sağ olasın.
Arkadaşların ve ailen diye sorman zaten beni tamamen alan şey, yani koparan şey oldu.
Çünkü bir insanın kişiliğini, karakterini önce ailesi sonra arkadaşları belirler.
Evet, evet.
Seni de güçlü bir karaktere çeviren şey de arkadaş çevren, öncelikle ailen ve arkadaş çevren olmuş ki aslanlar gibi, dişi panter gibi saldırıyorsun.
Evet. Evet. Aynen. Aynen saldırıyorum.
Unutmayalım ki burası 17.500 adadan oluşan, 300 milyona yakın nüfusu olan bir ülke. Kolay bir yer değil. Hiç, hiç, hiç kolay değil.
Evet. Hiç kolay.
Ben erkek olduğum halde, hadi burada kadın erkek ayrımı yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hmm. Aha, evet evet.
Erkek olduğum halde ben bile zorlanıyorum.
Hı hı.
Umarım mutlu olursun.
Hı hı.
Umarım hedeflerini gerçekleştirirsin. Seni takdir ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim röportaj verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Buradan benim devamlı video bitiriminde şey söyledim. Sampai Jumpa diyorum da. Bir hemen video bitiriminde hemen bir Sampai Jumpa der misin?
Sampai jumpa. Sampai jumpa'ya gideyim. <laughs>
Olur, tamam. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sampai Jumpa'dan gidersin, oldu mu?
Tamam.
Efendim, izlediniz, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Yeni hayatlara, yine hayatlara, güzel hayatlara sizleri tanıtmaya çalışıyoruz.
Rica ederim.
Sizlere sizlerden tek istediğimiz destek olmanız. Kardeşimizin söylediği gibi tek istediğim şu an için benim ihtiyacım olan oturum dedi. Umarım o hedefleri de gerçekleştirir. Umarım buradan izleyen değerli biri, yetkisi olan biri ya da işveren biri mi, abilerimiz, ablalarımız Ayşegül kardeşimize de iletişime geçebilir. Bu arada iletişim adresini de söyler misin?
İletişim Instagram.
Instagram bilgilerin.
Instagram söyleyeyim. Instagram adresim aysegul.duu.
Ben bunun linkini de açıklama kısmına da koyarım.
Evet, linki koyabiliriz.
Aynen. Ben de koyarım açıklama kısmına.
Aynen.
Sen de bir yorum yaparsın. Onu da etiket yaparım. Oradan da YouTube'dan da bulurlar seni.
Aynen.
Var mı YouTube kanalın?
Aynen olur. YouTube kanalım da var.
Ha, orada zaten Instagram'larını falan.
Bütün linkleri ben <laughs> şey yaparım, sen koyarsın.
Tamam. Harika. Oradan da şey yaparız.
Küçük bir şarkı söyleyebilirim istersen.
Aa, şarkıyı unuttuk biz. Doğru. Hadi başlayalım.
Evet, onu kaçırmayalım.
Unuttuk lan.
Rindu Berat'ı söylemek istiyorum. Rindu Berat, o benim.
Ay yok ki. Onu da söylesene.
Ayakita benim şarkım bu.
He, onu da söyle.
<laughs>
O güzel değil mi ya? Ondan sonra o diğerini de söyle.
Tamam, söyleyeyim. Olur.
Ayakita'yı ben sevdim. Hadi.
Tamam, ilk önce Rindu Berat, sonra benim şarkım.
Okey, hadi. Başlıyoruz.
Okay, Rindu Berat by Camelia Malik. Kau cintaku suka jadinya sama-sama. Kau rinduku kangen jadinya satu sama. Kalau sudah begini sayang, berpisah ku tak kuat. Jangankan satu minggu sayang, si hariku rindu berat. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Biar saja orang mau bilang apa.
Mantap.
<laughs>
Bagus. Bir de Ayokita.
Semangat, benim şarkım Semangat.
Semangat.
Ayo kita ke panggung lagi, berdansa denganku, jangan berhenti. Ini adalah waktu yang sulit, saya mencoba, there's no quit. Ngomong-ngomong, kamu di mana? Saya ingin mendengar suara Anda. Ini belum terlambat, percaya saya. Come on, come on, no time for drama. Apakah kamu di jalan ini? Lalu-lalu sekarang, no menahan diri.
Harika, harika. Çok teşekkür ederim. Sesine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah dileklerin, hayallerin gerçek olur. Hoşça kal. Sampai jumpa.
Hoşça kal, sampai jumpa lagi.